Seni magazin programı Star Magazin ve Canan'a Legend akşamda sahne getirdi. Merhaba, Merhaba. iyi akşamlar. Biz ödüllerini kendilerine burada var mı? Ha, geliyor, pardon. o. Merhaba hoş geldin. Merhaba. Mikrofonu sizin buyursunlar. Teşekkür ederim. Ben Azerbaycan'dan gelmişim. Her her birinizi burada salamlayıram. Çok sağ olun. Ee, Enes Furkan ve öz minnettarımı bildiririm. Ve Star Magazin olarak e, lahir Rehberim Revan Zeynalova da buradan salamlar gönderirim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Tebrik ediyorum. Selamlar. Buyurun. Tebrik ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz sizi de. Benim şarkım var. Evet, şarkısı var. Ha şarkınız var. Canım. Evet. evet. <laughs> Ödülünüzü evet. Çok beğendim. I you it? she <laughs>